Adam çıktı, oraya oturdu. Şu adam tekrar kalktı, içeriye geçiyor. Bu esnada ikinciye girdiğinde kadınla doktorun arasında güvenlik e, kadını ayırırken güvenliğin arkasından yumruk sallıyor. Heh, vurdu. Şimdi güvenlik aldı. Beyazlı olan da yanındaki bayan. Akrabalığını bilmiyorum.
Olay e, şahıs ve şahsın yanındaki e, kadın şahıs zaten daha önce hemşire hanımlara hakaretler etti. İşte parasını biz veriyoruz, biz muayene edeceksiniz gibi sırasını beklemeden. Hatta diğer hastalarımız onlar e, onlar o hastalara e, tepki gösterdi. Yani yaptığının yanlışını. En son hastanenin özel güvenliği hastayı çıkarırken kadın hala parasını biz veriyoruz, bakacaksınız dedi. Ben de hani buyurun dışarı çıkın, hani ne konuşuyorsunuz, hani niye böyle bir şey diyorsunuz dedim. O esnada yanındaki kadının yanındaki erkek şahıs e, bana burnuma yumruk attı. E, burnumda kırık var. İstirahat raporu aldım. Yani iş görmezlik raporum var. Yani çok üzücü. Diğer hastalarımız da mağdur oldu bu durumdan. Hani onlar da ortalık karıştı. Hani şey olarak e, onlar da şikayetçi zaten. Gereken.
Şahsından da şikayetçi oldunuz hocam.
Evet, biz de şikayetçi olduk. Hani bakanlık nezdinde artık beyaz kod verdik. Gerisi adli kısımda.
Ne oluyor ya?
Pişman mısınız doktora vurduğunuz için?